Kulüp Başkanımız Rıdvan Şendur ve azaları Hakan Bayav'a teşekkür ediyoruz.
Yönetim kurulu.
Yönetim kurulu bunlar. Maçı Furi'nin çok güçlü olduğunu bilerek geldik bu maça. Biraz istekli, arzulu, özgüvenle çıktık maça.
Mahallemizin desteği arkamızdaydı.
Mahallemizin desteği arkamızdaydı yine. Kalecimiz Yusuf, Kazım, Serkan, aramızda bulunmayan Yakup arkadaşımız, Salihcan arkadaşımız, özellikle Serkan yani çok başarılıydı bugün. Karşı takım da iyiydi. Başarılı olan kazandı.
İyi olan kazandı. Tek rakibimiz Türk Hava Yolları.
İyi olan kazandı.
Serkan, ben sözü sana bırakmak istiyorum. Gerçekten dinamiksin. Harika işler beceriyorsun. Devamını bekliyoruz diyelim. Sen neler düşünüyorsun bu maç hakkında?
Abi öncelikle çok dostluk ve beraberlik içinde bir maç oldu.
Senin de bilgilerini alalım.
Herkesin ayağına sağlık. Karşı takımı tebrik ediyorum. Arkadaşlarımı da gönülden kutluyorum. Onları maçtan sonra ödüllendirecektim. Ödüllendireceğim abi. Böyle abi. <laughs>
Ve defansın iki bel kemiği Kazım ve Sefa. Harika müdahalelerde bulundunuz. Sefa, öncelikle seni tebrik ediyorum. Gerçekten takımını ayakta tutmayı başardın. Neler söylemek istersin?
Takımımızın kalitesini biliyoruz, farkındayız, kendimizin farkındayız. Rakibimiz güçlüydü, bunu bilerek iyi hazırlandık. Takım arkadaşlarımın hepsinin ayağına sağlık. Arada bir kopmalar yaşandı ama olacak böyle şeyler.
Kopmalar yaşandı.
Herkesin ayağına sağlık diyorum.
Bravo.
Bravo takım!
Bir sonraki maçta başarılar diliyoruz.